Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç çarpı üç Rubik küp nasıl çözülür bundan bahsedeceğim. Ee, İlk başta şunları söylemek istiyorum. üç çarpı üç Rubik küp, yani Rubik küp sabır işidir. Rubik küpü hemen çözemezsiniz. Birazcık öğrenme aşamasından geçmeniz lazım. Ee, öğrendikten sonra güzel akıcı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve gerçekten çok eğlenceli bir hobi. E, mantığı ise şu şekilde aslında. Kafanıza göre yap-, yapmayın, e, yapamazsınız zaten. Mesela turuncu yapayım, beyaz yapayım, kırmızı yapayım falan filan bu şekilde yapamazsınız. Çünkü turuncu yaptıktan sonra beyaz falan bozulur yani. O yüzden e, bunun bir mantığı var. E, bazı durumlarda birkaç tane algoritma ezberleyeceğiz. Algoritma işte sağa çevir, sola çevir bu şekilde e, şeyler. Ben size bunları göstereceğim zaten. Onları ezberleyip gelen durumda yapmanız gerekiyor. Şimdi hiç uzatmadan e, geçelim nasıl çözüleceğine.
Okay, let's go.
İlk başta arkadaşlar küp karıştırıyorum. Şu an karıştırıyorum ben. Tamam, iyice karıştırdım. Bundan sonra bir renk seçmem lazım. Atıyorum beyaz. Beyazdan şu şekilde bir artı yapmam lazım. Şöyle. Şu köşe parçalarından. Ee, nasıl yapacağım? Mantığımla yapacağım. Yani algoritma yok bunda. Bir tane beyaz parça var burada. Bunu buraya getirdim. Sonra bir tane daha beyaz parça var. Bunu şimdi buraya nasıl buraya getireceğim? Nasıl getireceğim? Yaptığımda bakın. Buradaydı. Ee, sağa çevirdim, yukarı kaldırdım. Bunu mantıkla yapmanız lazım. Şu an anlamıyor olabilirsiniz. Bakın şöyle artı oldu. Bir kere daha yapacağım. Bak, bakın şimdi. Şurada bir beyaz parça var. Kaldırdım. Şöyle burada bir beyaz parça var. Ee, şöyle çevirip kaldırdım. Ondan sonra burada da var. Kaldırınca oldu zaten. Birazcık karmaşık gibi gelebilir. Aslında çok basit. En basit şeylerden biri. Buna birazcık alıştırma yapmanız lazım. Ee, artı şeyi ilk başta isterseniz böyle yapın. Bir videoyu durdurun. Artı çalışın. Akıcı bir şekilde artı yapabildikten sonra şey, e, devam edelim. Şimdi artı yaptıktan sonraki şeyimiz şu. E, artının şu köşeleri mi desem, uçları mı desem, nasıl desem, işte şuralar. Bakın buraları yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Ee, şimdi bakıyorum. Burada sadece bir tanesi olmuş. İki tane sonuna kadar çevireceğiz üstü şu şekilde. Çevirdim. Baktım hiç olmamış, olmamış. Bir kere daha çevirdim. Bu sefer bir tane olmuş. Bir kere daha çevirdim.
Bakın iki tane oldu. Yeşil, kırmızı. Şimdi burada karşımıza iki durum gelecek. İki tane yaptıktan sonra ya şu şekilde olacak ya da karşılıklı olmayacak. Yani şimdi ilk durum şu şekilde. Ee, şu iki parçanın yer değiştirmesi lazım. Çaprazlama mı desem, nasıl desem o şekilde. İşte şu ikisinin. Bunda sol kısmı önüme alacağım ve şunu yapacağım. Bu bir algoritma. Sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı. Bunu yaptığımda görmüş olduğunuz gibi tüm yerler olacak. İkinci durum ise şu şekilde. Bakın şu ikisi olmuş, şu ikisi karşılıklı olmamış. Bunda da olmayan bir tarafı önüme alıp şunu yapıyorum. Ee, sağ aşağı, üst iki kere, sağ yukarı, üst iki kere, sağ aşağı, üst iki kere. Bakın şöyle bir algoritma. Ee, olmayan tarafı önüme alıyorum. Sağ aşağı, üst iki kere, sağ yukarı, üst iki kere, sağ aşağı, üst iki kere. Bakın. Şimdi bunlar olduktan sonra e, birinci katmanı tamamlayacağımız yere geldik. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey şu. Biz beyazlardan bir artı yaptık ya. Bir tane beyaz köşe parçası bulmamız lazım. Mesela şu. Beyaz, mavi, kırmızı. Ve e, bu renklerin orta parçalarına bakacağız. Nasıl yani? Beyaz, e, beyaz, mavi, kırmızı. Burası değil mi? O zaman o parçayı buraya getireceğiz. Bakın. Nerede o? Beyaz, mavi, kırmızı, beyaz, mavi, kırmızı. Buraya getirdik ve e, parça tamamen buraya oturana kadar şu algoritmayı yapacağız. E, aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakın parça gelene kadar yaptık ve şöyle. E, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, beyaz, beyaz. Bu şekilde olacak. Hemen bir tane daha buluyorum. Bakın burada beyaz, yeşil, turuncu. Beyaz, e, yeşil, turuncunun orta parçası burada. Bunu da hemen buraya getirdik ve e, gene aynı algoritma. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu gene oturana kadar buraya e, yapıyoruz ve bakın yeşil, yeşil, turuncu, turuncu, beyaz, beyaz. İki parçamız kaldı. Mesela bunu seçtim gene. E, beyaz, yeşil, kırmızı. Beyaz, yeşil, kırmızı. Buraya getiriyoruz ve e, gene aynısı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. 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 Ve bakın yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, beyaz, beyaz. Son parçamız. O da zaten buraya gelmiş. Ve e, gene aynısını yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Evet, bu algoritma bu kadardı. E, ve bundan sonra bakın ilk kısım oluyor. E, mavi mavi, turuncu turuncu, yeşil yeşil, kırmızı kırmızı, üstte full beyaz.
Ee, anlamadıysanız tekrardan gidip bak bakabilirsiniz. Şimdi bundan sonra e, ikinci katmana gideceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Beyaz kısmı yaptığımız kısmı altımıza alacağız ve şöyle bir yerde mesela turuncuda bekliyorum. Burada şu şekilde bir T olması lazım turuncudan. Nasıl yapacağız bunu? Çevirdim. Baktım olmadı. Çevirdim. Olmadı. Çevirdim. Bakın oldu. T şekli. Ters bir T şekli oldu. Bundan sonra bunun üstündeki parçaya bakacağız. Bakın yeşil. Eğer üstündeki parçanın orta parçası soldaysa şunu yapacağız. Ee, şöyle. Ee, söylemiyorum kafanız karışmasın diye. Bu videoyu yavaşlatarak da yapabilirsiniz. Evet. Ee, şimdi bir tane daha T olmasını e, yapacağız. Mesela kırmızıdayım. Çevirdim. Bakın T oldu. Yukarıdaki mavi mavi gene solda gene aynısını yapacağız. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Küpü sola çeviriyoruz. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Bunu yaptığımıza bakın. Mavi mavi, kırmızı kırmızı. Bu şekilde oluyor ve gene bir tane T yapmaya çalışacağız. Çevirdim, olmadı. Çevirdim, oldu. Gene solda. Gene aynısını yapacağım. Küpü sola çeviriyoruz. Bunu yaptığımızda son parçamız bakalım. Bu sefer T oldu ama yukarıdaki parça sağda. Eğer sağdaysa da bunun tam tersini yapacağız. O da şu şekilde. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Küpü sağa çeviriyoruz. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Ve bunu yaptığımızda bakın ikinci katman oluyor ve sadece şurası kalıyor yapmadığımız. Burayı da yapınca küpü bitiriyoruz. Bu şekilde çözülmüş bir hale geliyor. <clears throat> Şimdi burada yapmamız gereken şey yukarıda bir artı olması. Bunda da üç seçenek var. Şu şekilde göstereyim. Bakın şöyle bir artı olması lazım. üç seçenek var. Birinci seçenek, birinci seçenek e, şu şekilde olmuş. Şöyle. Yani bu şekilde bakın. E, küçük bir L şekli var şurada. Şöyle bu ikisi de olmamış. Bunda yapmamız gereken şey şu. Böyle tutuyoruz. Bir kez daha göstereyim. Bir dakika. Bakın olmamış şu şekilde.
Bunu yaptığımızda yukarıda bir artı olacak. Ee, şimdi diğer seçeneğe geçelim. Diğer seçenekte şu şekilde olmuş. Düz bir çizgi var. Bunda çizgiyi önümüze alıp şunu yapacağız. Sağ yukarı, arkası sola, e, üst sola, e, sola, arka sağ, üst sağ, sağ aşağı. Bunu yaptığımızda artı oluyor. Diğer seçenek de şu. Diğer seçenekte sadece yani hiçbir şey olmamış. Sadece ortada sarı var. Onun dışında hiçbir artı şey yok. Bunda yapmamız gereken şey şu. İki algoritmayı birleştirerek. Nasıl yani? Mesela ben ilk başta ilk yaptığımız algoritmayı yapacağım. Bunu yaptığımda yukarıda bir çizgi olacak. Eğer diğer algoritmayı yapsaydım şu şekilde bir L olacaktı. Bundan sonra çizgi önümüze alıp gene e, az önce gösterdiğim durumu yapıyoruz ve şu şekilde bir artı oluyor. E, bundan sonra gene köşelerini eşleyeceğiz. E, bunda da gene şu şekilde bir kere çevirdim. İki tane onuna kadar çeviriyorum. Bakın. Yeşil, mavi oldu. Ama şu ikisinin yer değiştirmesi gerek. Bunda da gene iki durum var. Ya karşılıklı ya da şu şekilde olması lazım. Eğer e, karşılıklı olmamışsa yapmamız gereken şey şu. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, e, pardon sola, sağ yukarı, üst iki kere, sağ aşağı, üst iki kere. Bunu yaptığımızda şu şekilde çaprazlama olması lazım. Bunda da sağ kısma, sağ kısmı önümüze alacağız bu sefer ve aynısını yapacağız. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere ve sağ aşağı, üst bir kere. Bunu yaptığımızda da şu eşleri olacak ve şimdi son kısım. Bunu yaptığımızda küp bitecek. Bakın şu parçalara bakacağız. Mesela şimdi şu şekilde bakıyorum. Ee, rastgele bir dakika nasıl desem şimdi şu şekilde. Mesela şimdi şu şekilde. Şöyle bir parça var. Parçalara bakacağız ve şu şekilde bir parça bulmamız lazım. Renkleri aynı olan, yani şu şekilde çevirdiğimde tamamlanacak bir parça lazım. Eğer hiç yoksa rastgele bir yerden tutup şunu yapacağız. Eğer varsa da bunu solumuza alacağız. Şu oda. Bunu yaptığınızda e, Son kısma geliyoruz ve bakın şu şekilde. Bunu çevirince oluyor ve bunu da çevirince küp tamamlanıyor. Ee, böyle gelene kadar yapmanız lazım az önceki algoritmayı. Dediğim gibi eğer hiç e, dönünce olmayan parça yoksa rastgele tutacağız ve bir tane olur. Ee, ondan sonra olanı da sol kısım solumuza alıp az önceki algoritmayı yapacağız. Ve son kısımdayız. Bunda da yapmamız gereken şey çok basit. Gene e, aşağı sol yukarı sağ algoritması. Bu da şu şekilde. Sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, e, alt sağ. Ben şu şekilde yapayım. Hiç konuşmayayım. Bakın şu şekilde oldu bu. Eşlendi. Bundan sonra küpü şöyle çevirmeyeceğiz. Şu şekilde çevireceğiz ve ve bundan sonra bunu da yaptığımızda küp tamamlanacak. Bunları e, alıştığınızda hızlanacaksınızdır ve daha çok profesyonel metotları da öğrenebilirsiniz bunu öğrendiğinizde. Umarım anlam anlamışsınızdır. An anlamadığınız yerleri e, tekrar sararak bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Happy, happy, happy.